Ey sevgili, bak sabah saat 6:30. Aklım biraz açık, biraz kaçık. Gözlerim uykusuz, gönlüm yorgun. Çünkü deli gönlüm sana deli divane aşık. Uzanmışım bomboş yatağıma. Sarılmışım sen diye yastığıma. Kurduğum hayalleri sorma. Sorma, söyleyemem. Bir öpücükle mühürledim dudağını dudağıma. Öyle çok şey var ki anlatmak istediğim, kalbimin daha içinde gizlediği. Söyle sevgili söyle. Şimdi ben sensiz neyleyeyim? Sahi neydi aşk? Gecenin bir vakti uyanıp onu yanında görmeleri, tenin alev alev yanarken bir kerecik öpmeleri. Anlat bana, sahi, sahi neydi aşk? Şimdi ellerimi tutsan, gözlerime baksan, sonra beni sımsıkı kollarına sarsan, kalbin kalbime değse ve öylece kalsak, hiç bırakmasan. Ben hayallerimde yaşatıyorum seni ve beni. Kurduğum hayallerle seviyorum. Yangın yerine dönmüş yüreğimi. Söyle bana ey sevgili, sahi neydi aşk? Kimseye söyleyemeden onu yüreğinde yaşatmak mı? Yoksa zincirleri kırıp boynuna sarılmak mı? Sana soruyorum. Sana. Kaşına, kirpiğine, bedenin ve karakterin her detayına aşık olduğum adam. Sahi neydi aşk? Sahi neydi? Neydi aşk? Adviye Arap ithafen.